Çok önemli bir mimar. İstanbul kent yaşamında çok özgün bir yere sahip. bin dokuz yüz seksen altı yılında Sedat Hakkı Eldem hocamızla Muhayyeş Yalısı'nı e, restorasyonunda çalışmaya başladık ve hocanın işaretiyle ben Alexandre Vallaury ile ilgilenmeye başladım. Alexandre Vallaury bir eğitimci. E, günümüz Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin ilk mimarlık hocası. Bu yönden yaklaşık otuz yıl kadar eğitim veriyor bu kurumda ilk mimarlık hocası olarak. Bir kere bu kuşağı etkiliyor mimari anlayış olarak. Bir de Alexandre Vallaury için şunu söyleyebiliriz. Hem ahşap karkas mimariyi hem kagir mimariyi çok çok iyi yorumluyor. Özellikle ahşap karkas mimaride geleneksel Türk Osmanlı yapı geleneğini devam ettirdiğini görüyoruz. Ancak bu kagir yapıda da karşımıza çıkıyor. Kagir yapılarında yani bu mimarlarda nadir görülen bir özelliktir. Haydarpaşa Tıp Binası'nda çeliği de çok iyi kullandığını görüyoruz Alexandre Vallaury'nin. Demek ki o dönemin aranılan bir mimarı, İstanbul mimarlık kültür ortamının sevilen, sayılan önemli bir mimarı olarak karşımıza çıkıyor. Tabii Osman Hamdi Bey'in yakın arkadaşı olması çok çok önemli ve bildiğiniz gibi Arkeoloji Müzesi'nin projelerini Alexandre Vallaury hazırlıyor. Çok önemli bir eser. Yine Osman Hamdi Bey'in işaretiyle ve Osman Hamdi Bey'in fikir altyapısını oluşturduğu bir proje, ilk defa resim ve heykel eğitimi yapılacak olan Sanayi Nefise-i Şahane Mektebi, yani Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin ilk binasını yine Alexandre Vallaury tasarlamıştır. Ve burada bir konuya dikkatinizi çekmek isterim. Bu bölgede, yani bizim Suriçi bölgesi dediğimiz Fatih bölgesinde, günümüz Fatih ilçesidir Suriçi bölgesi, İlk defa kadın suretinin bir cephede uygulandığını görüyoruz. Çünkü bu binada resim ve heykel eğitimi verilecektir. Bu nedenle bunun uygulaması çok büyük olasılıkla Osman Hamdi Bey tarafından e, talep ediliyor, Alexandre Vallaury tarafından. Babasının pastacı olması ve özellikle sarayda verilen davetlerde babasının ürünlerinin kullanılmış olması Vallaury'nin çevresinin gelişmesine e, yol açıyor ve D'Aronco ile çok yakın arkadaş, bunu biliyoruz. Arkadaşlıkları D'Aronco'nun İstanbul'u terk edip e, Udine'ye yerleştikten sonra da devam ediyor. Mektuplarla bu arkadaşlığın devam ettiğini biliyoruz. E, şöyle söyleyebiliriz, D'Aronco sarayın resmi mimarı, e, Alexandre Vallaury ise toplumun sevdiği bir mimar. Gerçekten ikisi D'Aronco ve Vallaury İstanbul kent silüetine etki eden çok önemli, çevre ölçeğinde büyük binalar inşa etmişlerdir. Mesela Haydarpaşa Tıp Binası'nda birlikte çalıştıkları, hatta bazı kaynaklarda Büyükada Rum Yetimhanesi'nin de ortak bir çalışma olarak üretildiğini söyleyen kaynaklar var. Ve özellikle Osman Hamdi Bey'in kazılarda bulduğu arkeolojik eserlerin cephelerde yorumlarını yapıyor ki bu neoklasik yorumlar diyebiliriz bunları. Bunu Arkeoloji Müzesi'nin cephesinde görüyoruz. Daha sonra bu Muhayyeş Yalısı'nı veya Afif Paşa Yalısı'nı biz restore ederken Sedat Hakkı Eldem hocamızla hemen arkadaki Osman Reis Camisi'nin de yine Alexandre Vallaury tarafından temellerinden itibaren yeniden oluşturulduğunu, inşa edildiğini öğrenmiş oldum. Şimdi bir de Alexandre Vallaury'nin İstanbul kültür yaşamında önemli bir yere sahip olduğunu bize gösteren iki uygulamasını bahsetmek istiyorum, iki uygulamasından. Bunlardan bir tanesi Saint Pierre Han'ın cephesine konan Fransız şair André Chénier'in Saint Pierre Han'da doğduğunu gösteren mermer kitabedir. Bu mermer kitabenin tasarımı Vallaury tarafından yapılmıştır. Bir diğer önemli uygulama ise Padişah Abdülhamid'in tahta çıkışının yirmi beşinci yıl anısına Haydarpaşa mendireğine konan Vallaury tasarımı anıttır. Bu da önemli bir e, uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Yani İstanbul kentinin çeşitli noktalarında Alexandre Vallaury tasarımlarını görmemiz mümkün. Daha sonra Düyun-u Umumiye binasını görüyoruz. İstanbul Lisesi Cağaloğlu. Özellikle deniz cephesi çok çok etkileyicidir. Haliç cephesi. Pera Palas Oteli Tepebaşı, Rum Yetimhanesi Büyükada, yine Union Française binası İstanbul Modern günümüzde, Cercle d'Orient binası Beyoğlu'nda, Dejuviz Evi, bu da önemli bir binadır çünkü üzerinde yine Alexandre Vallaury'nin adı vardır. Abdülmecid Efendi Köşkü Bağlarbaşı'nda, Afif Paşa Yalısı Yeniköy'de, Müşir Zeki Paşa Yalısı Rumeli Hisarı'nda gerçekleşmemiş projeleri var. Bunlar beş prense hazırlanan Acıbadem e, projeleri olarak bilinen beş eserdir.
Bir de bir gelenek olarak Afif Paşa, Afif Paşa kendi yalısını inşa ettirirken hemen gerideki Osman Reis Camisi'ni de ihya ediyor. Bu bir gelenektir. Paşalar veya işte sadrazamlar bir bölgede bir inşaat yaptırdıkları zaman kendilerinin işte bir yalısı, köşkü olabilir. Muhakkak o mahallede bulunan bir dini yapıyı da ihya ediyorlar. Bu beni çok etkilemiştir. Yani bu geleneği orada öğrenmiş oldum. Caminin de onların bakımını yaptık. Yani bu iki eser beni hakikaten Vallaury üzerinde çalışmaya iten önemli örnekler oldu. Mimar Alexandre Vallaury bin sekiz yüz elli yılında İstanbul'da doğmuş, bin dokuz yüz yirmi bir yılında ise yine bu kentte ölmüştür. Mimarlık eğitimini Paris'te École des Beaux-Arts'da gören Vallaury, mensubu olduğum Sanayi Nefise-i Şahane Mektebi'nin günümüz Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi ilk mimarlık hocasıdır ve aynı zamanda bu okulun binasının da mimarıdır. Alexandre Vallaury'nin mezarını çok aradım. Feriköy Katolik'te, Feriköy Katolik Mezarlığı'nda aile mezarlığının olduğunu tespit ettim. Ayda Vallaury adında bir hanımın gömülü olduğunu tespit ettik. Çok büyük olasılıkla bin dokuz yüz yirmili yıllar çok karışık bir dönem. Bu mezara Vallaury'nin gömüldüğünü varsayıyoruz.
Döneminin önemli mimarlarından ve eğitimcilerinden olan Alexandre Vallaury'yi biz de İstanbul'a kazandırmış olduğu eserlerden ötürü saygıyla anıyoruz.